Merhaba, ben Profesör Doktor Canan Ergin, Özyeğin Üniversitesi Psikoloji Bölümü Başkanı ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanıyım. Size bugün psikoloji programımızla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bölümle ilgili söylenebilecek en önemli özellik sahip olduğumuz öğretim üyelerimiz, üniversitemizde çalışan öğretim üyelerimiz. Burada en önemli faktör psikolojinin çok farklı alanlarından öğretim üyelerini kadromuzda bulunduruyor olmamız. Sosyal psikoloji, bilişsel psikoloji, gelişim psikolojisi ve de klinik ve endüstri örgüt gibi uygulamalı alanlarda öğretim üyelerimiz var. Bunun dışında psikolojinin farklı uygulama alanlarından da yarı zamanlı olarak gelip ders veren öğretim üyeleri var. Burada yapmaya çalıştığımız şey hem temel alan bilgilerini alanın uzmanı öğretim üyelerinden alması, öğrenmesi öğrencilerimizin, hem de farklı uygulama alanlarını, örneğin spor psikolojisi, adli psikoloji gibi alanları da yine bu alanın uzmanlarından öğrenme şansına sahip olmaları lisans eğitimi sırasında. Şimdi burada önemli bir nokta, bu yıl için yine ilk mezunlarımızı verdiğimiz için iftiharla söylediğimiz bir şey, akreditasyona başvuruyoruz. Çünkü toplam 4 yıllık bir bölüm olarak 12 öğretim üyesiyle ve çok farklı alanları temsilen çok sayıda araştırma yapan, yayın yapan bir bölüm olarak ve de iyi öğrenci yetiştiren bir bölüm olarak biz hazırız bu akreditasyona. Özyeğin'de psikoloji okumanın en önemli taraflarından biri, burası bir araştırma üniversitesi ve öğretim üyelerimiz de az sayıda ders fakat çok sayıda araştırma ve proje üreterek çalışan insanlar. Lisans öğrencilerimiz de öğretim hayatları boyunca hem bu araştırmalarda çalışıyorlar, hem stajlara gidiyorlar, hem de uygulamalar yapıyorlar. Araştırma uygulamaları da yapıyorlar ya da psikolojinin farklı alanlarında bunları deneyimleyebiliyorlar. Araştırma açısından bir önemli avantajımız da sahip olduğumuz laboratuvarlar. Şu anda klinik psikoloji görüşme odalarının yanı sıra gelişim psikolojisi laboratuvarı, bilişsel psikoloji laboratuvarı, psikofizyolojik ölçümleri alabildiğimiz laboratuvarlar ve sosyal psikoloji laboratuvarları olmak üzere çok sayıda, hatta bilgisayarlarla deneyler yapabildiğimiz 5 tane laboratuvara sahibiz. Buralarda da öğrencilerimiz hem araştırmalara katılabiliyorlar hem de eğitimleri sırasında kendileri de bir takım araştırmaları uygulayabiliyorlar. Bütün bunlar Özyeğin Üniversitesi Psikoloji Bölümünü çok farklı bir yere getiriyor. Tamamıyla İngilizce eğitim alınıyor. Bu da önemli, altı çizilmesi gerekiyor. Çünkü dünya çapında uluslararası literatürün takibi çok mühim. Öğrencilerimiz lisans öğretimin sırasında da, öğrenimleri sırasında da bunları yapabiliyorlar, takip ediyorlar. Amaç nedir? İyi mezunlar yetiştirmek, iddialı mezunlar yetiştirmek. Özyeğin Psikoloji'de bunları başarmaya çalışıyoruz.